Rüyada alay görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Alay görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada alay görmek. Alay biriyle alay etmek bir işte onu aldatmaya, birisi tarafından alaya alınmak bir muamelede aldatılmaya delalet eder. Rüyasında birisiyle alay eden kimse, geleceği göremeyerek bir hata yapar ve güç duruma düşer. Rüyada alay edilmek yapılan. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.